Şaban Şerif geçti, Ramazan'ın yarısına geldik. Demek ki ömür servetimiz, ömür sermayemiz sessiz sessiz geçiyor. Şurada bir incelik var ki bu zaman geçerken, bu ömür sermayemiz giderken nasıl değerlendiriyoruz? Mesela her sabah sabah namazına kalkıp namazımızı kılmamız farz değil mi? Sabah namazımızı kılmamız farz. Oldu ki sabah namazımıza kalkamadık. Kalkamadık. Güneş üzerimize doğdu. Vakit geçti. Acaba ne kadar üzülürüz? Ya Allah erhamur rahimindir ya. Allah affedendir, bağışlayandır, ne yapalım? Deyip kendimizi geçiştiririz değil mi? Tamam. Kalktın, abdestini aldın. Artık iş yerine gideceksin. Evinden aşağı indin. Arabayı çalıştıracaksın ki ah deden de göresin. Arabanın camı kırılmış. Arabanın aynasını kırmışlar. Ya Allah erhamur rahim, ne yapalım? Çocuk vurmuştu deyip geçer miyiz? Yoksa kıyamet koparırız değil mi? He? Kıyamet koparırız. Niye? Ya sen sabah namazını kaçırmışsın. Üzülmüyorsun. He? Ama arabanın camı kırılmış, kıyameti koparıyorsun. Ha, burada bir eksikliğimiz var. Dikkat ettiğimiz kadar, maliyedeki borcumuza dikkat ettiğimiz kadar Allah'ımızın kanunlarına dikkat etmiyoruz. Allah'ımızın emirlerine dikkat etmiyoruz, tutmuyoruz. İşte bu surete iman. Surete iman bu. Rabbim hakiki imana ulaşmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Yine İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, İnsanlar arasında itibarı düşük olan bir kimse düşünün. Aşırı yemek yemeler, sigara içmeler, su içmeler. Ya tamam böyle halt işliyorsun da bari başkalarını şahit tutma, başkalarını. Başkalarını şahit tutmakla yarın ahirette hüccetin tamam oluyor senin. Hüccetin tamam oluyor senin. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Rabbim gençlerimize hidayet nasip etsin. Tutan da bayram Mükafat ahirette, ahirette. Mükafat ahirette. Hocam çok ağır işte çalışıyorum. Olabilir. Mazeret değil bu. Mazeret değil. Tutmana engel değil. Oruç tutmayacak olan insanlar fıkıh kitaplarında bellidir. Yaşlı olur. Yaşlı tutamıyor. Hasta olur. Tutamaz. Çocuktur. Tutamaz. Seferidir. Tutmayabilir. Bir de hanımların özel halleri vardır. Özel hallerinde kadınlar da ne yapmazlar? Oruçlarını tutmazlar, namazlarını kılmazlar. Ramazan'dan sonra ne yaparlar? Oruçlarını kaza ederler ama namazlarını kaza etmezler.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.